Birkaç cümle kurmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi idari personel boyutunda çok ciddi sorunlarımız var. İdari personel boyutundaki bizim en önemli sorunumuz şu. Üniversite idari personeli kendisini üniversitesine ait hissetmiyor.
Neden?
Çünkü yıllardır devam eden, bidayetten beri üniversite deyince akla akademisyen geliyor. İdari personel hep ötekileştirilmiş ve destek hizmetlerini sunan personel gibi yorumlanmış. Halbuki öğrenci kaydından bir laboratuvarının satın alma işleminin yapılmasına kadar, hocalarımızın özlük haklarının takibinden nitelikli bir eğitim ortamının dizaynına kadar, bir diploma düzenlenmesinden bu bir program aşma için gereken evrakların hazırlanmasına kadar üniversite idari personelinin elinin değmediği, gözünün kendisi birikiminin yansıtmadığı bir alan yoktur. Tek bir şey istiyorlar, fark edilmek. Üniversite deyince akademik personel anlaşılsın istemiyorlar. Zaten batıdaki terminoloji de böyledir. Batı terminolojisi üniversite personeli dediğimizde idari personel, akademik personel diye bir ayrım hissedilmez. Ama bizim 2547 biliyorsunuz 12 Eylül darbesinin ürettiği bir metindir. Ve çatışma üretmek üzere, çatışmalardan da kontrol ihdas etmek üzere yapılmış bir metindir. Zaten değişmeyen maddesi de kalmadığı gibi onun topyekun bir yazıma ihtiyacı var. Ve idari personel kendisini üniversitesine ait hissetmek istiyor ve o zihniyet sorununu aşmak istiyor. İnanın şöyle bir cümleye başladığında bir rektörün, üniversite akademik personeliyle idari personeliyle bir bütündür dediği anda o kadar mutlu oluyorlar ki. İstedikleri bakın para değil, şey değil. Onlar ayrı şey konuşması. Yalnızca bunu istiyorlar. Diyorlar ki varlığının bilinmesini istiyorlar.
Evet.
Ki varlığın bilinmesi insanın denen varlığın en özel halidir. En alt talebidir. Bunu istiyorlar.
Evet.